Merhabalar Zara'nın tatlı izleyicileri. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ee, bugün iki tane video var. Şu anda iki videodan bir tanesi bu ve niyetinizle alakalı açılım yapacağız. E, niyetinizle, e, niyetinizle alakalı ne zaman harekete geçmelisiniz? Hemen mi yoksa daha sonraya mı bırakmalısınız? Ve niyetinizin, niyetinizle ilgili ne yapmalısınız? Nasıl aksiyon almalısınız? Bunlara bakacağız. Birinci deste ve ikinci deste. Ee, diğer açılım da aşk ve ilişkilerle alakalı. İhtiyaç varsa ona da göz atabilirsiniz. Hemen birinci desteyle başlayalım. Bakalım. Ee, bu arada iki ayrı e, niyete de girebilirsiniz. Yani iki tane ayrı niyetiniz varsa e, iki ayrı desteği iki ayrı niyette tutabilirsiniz. Şimdi bakalım birinci destede, birinci desteği seçenler için niyetinizle alakalı hemen harekete mi geçmelisiniz yoksa beklemeli misiniz ve niyetinizle alakalı ne yapmalısınız? Sanki böyle bir e, maddi darboğazdan geçiyorsunuz. Maddi bir sıkıntılar var birinci desteği seçenler. Ve biraz böyle para, kariyer konularında rahatlamak istiyorsunuz ve bununla alakalı bir niyete girmiş gibisiniz. Hakkınız yenmiş gibi ya da hakkınız olan size gelmemiş gibi, hakkınız olan size verilmemiş gibi ya da elinizden alınmış gibi. Burada bir hak adalet arayışı var. Bir an önce ferahlama isteği var. Kendini sıkışmış hissetme, e, niyetinizle alakalı. Yani niyetiniz bu sıkışmışlık duygusundan kurtulmak için şunu şunu yapmak. Anlatabildim mi? Bir darlanma, bir e, e, sıkıntı, stres, e, bulunduğun yerde sıkışmış hissetme, haksızlığa uğrama ya da kendini e, hak ettiğin yerde görmeme. Yani benim hak ettiğim yer burası değil, kendimi hak ettiğim yerde görmüyorum enerjisi. Ve sürekli bekleme ve dua enerjisi var. Burada e, bekleme ve dua enerjisinden çıkmanızı derhal ve derhal dört nala harekete geçmeniz gerektiğini söylüyor. Gördünüz mü? Derhal e, yeter dua ettiğin, beklediğin, harekete geçmediğin sürece olmaz. Yani hani dedik ya hemen mi hareket edelim yoksa sonraya mı bırakalım? Direkt bize verdiği iki tane böyle mesaj, iki kart, ikisi de hareket kartı. E, ata mı binersin, deveye mi binersin, uçağa mı binersin, hiçbir şeye binmeden koşarak mı gidersin ama bir şekilde artık harekete geç diyor. Hiç vakit kaybetme diyor. Yaşadığın alan e, senin için konfor alanıymış. Ama konfor alanı senin için yük olmuş. Yani şu anda bulunduğun şey senin üstüne yük. E, belki olayları sırtına yük ediyorsun. Belki insanları sırtına yük ediyorsun. Belki eşyaları sırtına yük ediyorsun. Bazen insan eşyalar yüzünden de taşınamaz, hareket edemez. Yani şimdi buradan oraya nasıl gideyim? Dünya eşya var, nasıl taşınayım der. Anlatabiliyor muyum? Yükü hafif olan insanın canı da tez olur. Şu an her nereyi kendinize yaşam alanı seçtiyseniz, e, harekete geçmenizde en büyük engel bu. Hani ne yapmalısınız dedik ya, e, bir kere sırtındaki yüklerden kurtulmalısın. Hiçbir şeyin bekçiliğini veya hamallığını yapmamalısın. İnsanların bekçiliğini yapma, olayların bekçiliğini yapma, eşyaların bekçiliğini yapma. İnsanları sırtında taşıma, insanların hamallığını yapma, olayların hamallığını yapma, eşyaların hamallığını yapma. Harekete geç. Ee, diğer taraftan e, geçmiş yenilgileriniz enerjinizi aşağı çekiyor ve kararlı olmanızı engelliyor. Geçmişte e, bazı niyetlerinizde başarısız olduysanız ya da bazı başlattığınız işlerde e, negatif sonuç elde ettiyseniz oraya takılarak e, bugün kendinizi bloke ettiğinizi, negatif enerjide kaldığınızı, kendinizi kendi kendinizi aşağı çektiğinizi söylüyor. Yeniden e, özgüveninizi tazelemeniz ve yıldızınızın yüksek olduğuna ikna olmanız lazım. Kendi kendinizi buna ikna etmeniz lazım. Enerji size bunu söyler. Maddi anlamda para kaybeder miyim diye korkuyorsun. Zaten kaybettin edeceğin kadar, daha neden korkuyorsun diyor. Ee, yani maddi anlamda zaten bir sıkışıklık, darboğaz olabilir ya da dediğim gibi kendini görmek istediğin yerde olmayabilirsin. Yani paran var, sıkışık değilsin ama daha fazlası olabilirdi. Sen bundan fazlasını hak ettiğini düşünüyorsun. Dolayısıyla da burada zaten her türlü bir maddi kayıp var. İster olanın gitmesi, ister hak edilenin gelmemiş olması. Dolayısıyla zaten kaybettin edeceğin kadar daha neyi bekliyorsun diyor. Hani bundan kötüsü ne olabilir? Hatta harekete geçmezsen e, bu maddi darboğazdan hiç kurtulamayacaksın. Burada hemen derhal şimdi şu anda güneş başlangıç enerjisi diyor arkadaşlar. Hemen şimdi şu anda. Bu seni imparator imparatoriçe yapacak. Harekete geçtiğin takdirde hızlıca harekete geçmelisin. Ee, kral, kraliçe, imparator, imparatoriçe enerjisi. Bir de arkadaşlar biliyorsunuz birçok gezegen koça e, girdi. Koç döngüsüne girdi. E, gökyüzü de aslında size bunun işaretini veriyor. Koç biliyorsunuz başlangıçtır. E, bir şeylere başlamak yani. Çünkü burada ateş enerjisi de vardı. O yüzden koçu söylüyorum. Normalde astrolojiyi sokmam işin içine. Ben de çok anlamam astrolojiden. E, astrologları dinleyerek fikir sahibi oluyorum. E, ama hani belki bu döngü, e, bu niyetiniz için bu döngü hayra alamet de olabilir. O yüzden söylüyorum. E, mücadele ettikçe, çalıştıkça kazanacaksınız arkadaşlar. Niyetiniz her neyse. Özellikle para kariyere niyet edenler e, diyor ki şu an karanlık bir ormanda kaybolmuş gibisin. E, harekete geçmezsen ormanda bulunduğun noktada e, kurda kuşa yem olacaksın. Ama ormandan çıkmaya çalışır, gayret edersen o karanlık ormandan çıkıyorsun. Çalıştıkça para geliyor, çalıştıkça rahatlıyorsun, çalıştıkça o maddi darboğazdan çıkıyorsun. Ee, çalışmak derken burada çaba sarf etmekten bahsediyorum. Anlatabildim mi? Mücadele, yani niyetinizle alakalı derhal harekete geçmek, çaba sarf etmek, kararlı bir duruş sergilemek, geçmişe takılmamak, şu an her nereyi konfor alanı seçtiyseniz oradan çıkmak, çünkü konfor alanınız sırtınıza yük olmuş, e, harekete geçmeniz gerektiğini söylüyor. Ne kadar çabalarsanız bu niyette o kadar başarılı oluyorsunuz. İnşallah ışık şifa rehber olsun. İnşallah kafanızdaki sorulara ışık olsun. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki görüşmemize kadar Allah'a emanet. İkinci desteği seçen Zara'nın tatlı izleyicileri, bakalım niyetinizle alakalı ne zaman harekete geçmelisiniz? Hemen mi yoksa daha sonraya mı bırakmalısınız? Ve niyetinizin gerçekleşmesi için ne yapmalısınız? Size düşen şey nedir? Ee, size düşen görev nedir? Bununla alakalı mesajlarınızı almaya niyet ediyoruz ve ilk kart kendini attı arkadaşlar. Ho, darmadağın vaziyettesiniz. Şu anda çok büyük bir yıkım var arkadaşlar sizin üstünüzde. Bir yıkım ya da yıkımın etkileri söz konusu. Aşk olabilir, iş olabilir, her şey olabilir, sağlık olabilir. Çok büyük bir yıkım var, kayıp var. E, enerjiler bölünmüş, e, kıtlık enerjisi var, kurban bilinci var, e, kayıplara üzülüp ağlamak var. Yani çok kötü bir süreçten e, çıkmaya çalışıyorsunuz ya da e, çıkmışsınız. E, bu süreç size çok şey öğretmiş, daha da öğretecek. Yani ilerleyen yıllarda geçmişe dönüp baktığınızda bütün bu yıkımlar, kayıplar, bölünmüş enerjiler, negatifler, her şey size ders vermeye devam edecek. Her yani önümüzdeki yıllarda bu dönemi, bu yaşadığınız olaylara baktıkça daha hala ders çıkaracaksınız.
Yaşınız ilerledikçe, olgunlaştıkça, bakış açınız değiştikçe bu dönemi her hatırladığınızda yeni bir sonuca varacaksınız. Anlatabildim mi? Yani güncel olgunluk seviyenize göre bu dönem size ders vermeye devam edecek. Ders çıkarmaya ve olgunlaşmaya devam edeceksiniz. Şu aşamada harekete geçmenize enerji tavsiye etmiyor. Şu anda planlama yapmalısınız. Öyle harekete geçmelisiniz. Yani niyetiniz, çünkü enerjileriniz çok bölünmüş. Hala tam olarak toparlanabilmiş değilsiniz. Ee, bir şöyle iç, içinize dönmek, bir rahatlamak, bir nefes almak, bir gevşemek, bir dinlenmek zamanı ve plan program yapmak zamanı niyetinizle alakalı. Şu an harekete geçerseniz hata yapma ihtimaliniz çok yüksek. Plansız programsız hareket etmiş olacaksınız. E zaten sağlıklı değilsiniz, dengede değilsiniz. Hala enerjiniz dengeye oturmadı. Çok sıkıntı, yani bütün sıkıntılı kartlar arka arkaya geldi. üç, dört, beş tane kart açtım. Hepsi sıkıntı, stres yani. Anlatabildim mi? İnsanın böyle bir kafa yapısında, böyle bir ruh halinde e, mantıklı düşünmesi ve doğru adım atması mümkün değil. Yani önce bir kafanızı toparlamanız, enerjinizi temizlemeniz, bir arınıp gevşemeniz, bir nefes alıp rahatlayıp dinlenmeniz gerekiyor. Ondan sonra harekete geçmeniz gerekiyor. Bu demek değil ki diyor hedefinden vazgeç, niyetinden vazgeç, sakın vazgeçme. Hedefinle alakalı cesur ol, asla karanlık düşüncelere kapılma, enerjinde tıkanıklık yaratma. E, niyetinle alakalı cesur ol, niyetinle alakalı niyetinin iyi bir şey olduğuna inan. Her neye niyet ediyorsan gerçekten e, onurlu bir niyet bu, güzel bir niyet. Ondan şüphen olmasın. Kötü bir şey mi yapıyorum diye düşünme. E, cesur ol niyetinle alakalı ama dediğim gibi e, şimdi harekete geçme. Şu anda niyetinle alakalı keşif yapma zamanı. Yani mesela ev almak istiyorsun. Şu an piyasayı araştır, kredileri araştır, gidişatı araştır. Bak Venezuela'da savaş çıktı, altın dolar ne olur bir bak. Anlatabiliyor muyum? Veya bir platoniğin var, ona adım atmayı düşünüyorsun. Bir önce bir iyice anla, dinle, platonik ne alemde, bilgi alabiliyorsan al. Belki hayatında biri var, sen seviyorsun, belki evlidir, platoniğin evli belki de. Yani bir anlayıp dinlemeden hareket etme, anlatabildim mi? Ee, şu anda içinde bulunduğun ruh hali seni yanlışa götürür. Onun yerine keşif yapmak, planlamalar yapmak en güzeli. Veya e, kariyerinle alakalı bir niyetin varsa o niyetle alakalı eğitimler almak mesela, kendine yatırım yapmak ve hazırlık dönemi tavsiye ediyor sana. Bu arada neler yapman gerektiğini de söylüyor. Yani sana diyor ki hem bekle Hem de diyor ki niyetinin gerçekleşmesini istiyorsan bu bekleme sürecinde bir, kendini toparlamalısın niyetinin gerçekleşmesi için. Bir an önce iyileşmeli ve pozitif enerjiye dönmelisin. İki, planlama yapmalısın. Üç, niyetinle alakalı keşifler yapmalısın. Ee, kendi benliğini arındırdığında girişimler yapmalısın. Şifalandığın zaman yeni başlangıçlar yapmalısın. Bak kartlar nasıl konuşuyor, gördün mü? Şimdi sen iyi olduğunda, e, sakinleştiğinde, deniş, değişip dönüştüğünde senin niyetini, e, niyetine destek olacak insanlar da karşına gelecek kadersel olarak. Hatta o insanlar karşına çıkmaya başlayınca anlayacaksın. Ha diyeceksin, tamam bu bir işaret. E, niyetimle, beni niyetime götürecek olan insanlar yoluma çıkmaya başladı. Niyetimle alakalı insanlar hayatıma girmeye başladı. Bu bir işaret. O zaman artık niyetime odaklanabilirim. Doğru zaman bu zaman. Anlatabildim mi? Hani eğer soruyorsanız e, şimdi olmayacak ne zaman olacak? Seni destekleyecek insanlar karşına gelmeye başladığı zaman. Diyeceksin ki ben e, çok uzun zamandır ehliyet almak istiyorum ama işte sıkıntılı bir süreçteyim. Ehliyet alırsam belki araba kullanamam, kafa dalgın, kaza yaparım falan. Ama öyle bir an gelecek ki birden bir arkadaşın sana bir sürücü kursunun indirim kampanyasından bahsedecek. Aa diyeceksin, işte bu bir işaret. Demek ki doğru zaman geldi. Ben gidip kayıt olabilirim. Anlatabildim mi? Yani doğru zaman ne zaman diye sorarsan diyor, dönüşümün tamamlandığında, değişip dönüşümün tamamlandığında, huzura erdiğinde ve seni niyetine götürecek olan insanlar kendiliğinden, kadersel olarak hayatına gelmeye başladığında. O zamana kadar bekle. Niyetinde çok başarılı oluyorsun. Bak şu kartı göstereyim sana. Niyetinin sonu başarı. Büyük başarı hem de. Niyetin her neyse. Çok büyük başarı. Ama şuradaki şu süreci sana e, verilen tavsiyeleri uygulaman gerekiyor. İnşallah ışık şifa rehber olsun. İnşallah kalbinizden geçen niyetleriniz kalbinizden geçenden çok daha güzel bir şekilde sizleri bulsun. Tez zamanda şifalanmanızı, ferahlamanızı, huzura ermenizi diliyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki görüşmemize kadar Allah'a emanet.